Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde şarampole devrilen otomobilin sürücüsüyle eşi yaşamını yitirdi.
Abi tamam abi.
Ramazan Dalyak idaresindeki 46 EU 033 plakalı otomobil Elbistan Nurhak Karayolu Kırsal Özcanlı Mahallesi yakınlarında şarampole devrildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sürücünün kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirleyen ekipler ağır yaralanan eşi Elmas Dalyak'ı sıkıştığı yerden çıkartarak Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Elmas Dalyak da hastanedeki müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybeden Ramazan Dalyak'ın Nurhak İlçe Jandarma Komutanlığı Komando Birliği'nde görevli olduğu, eşi Elmas Dalyak'ın ise hamile olduğu öğrenildi. Dalyak çiftinin cenazeleri bugün İl Jandarma Komutanlığı'nda düzenlenen askeri törenin ardından defnedilmek üzere memleketleri Kayseri'ye gönderildi.